Bingöl'de iki bin yirmi üç ila iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı resmi olarak başladı ve ilkokul, ortaokul, lise ve okul öncesi eğitim kademelerinde öğretim yılının ilk ders zili çaldı. Milyonlarca öğrenci, okullarındaki açılış törenlerinin ardından derslerine başladı.
Yeni bir eğitim öğretim yılına başlamanın mutluluğunu, heyecanını ve coşkusunu yaşıyoruz. Uzun bir tatil döneminden sonra öğretmenlerimizle, öğrencilerimizle, velilerimizle, sınıflarımızla, okullarımızla buluşmayı nasip eden Rabbimize şükrediyoruz. Bu manzarayı hakikaten özlemişiz. Kıymetli konuklar, her başlangıç yeni bir fırsattır. İnşallah bu eğitim öğretim yılı da bilgi ve teknolojiyle yoğrulmuş, nitelikli insan gücüyle şaha kalkmış büyük ve güçlü Türkiye yüzyılı için bir fırsat ve başlangıç olacaktır. Bizler büyük idealleri olan bir milletiz. Düne, bugüne ve yarına dair adalet ve merhametle yoğrulmuş cümleleri olan bir medeniyetin takipçileriyiz. Bu nedenle hedeflerimize ulaşma yolunda insanımızın eğitimini, ufkunu, bilgi ve birikimini öncelikli mesele olarak görüyoruz. Değerli katılımcılar, yeni eğitim sistemimizin iki temel amacı var. Biri toplumun eğitim süresini yükseltmek, diğeri ise eğitim sistemini bireylerin ilgi, ihtiyaç ve yeteneklerinin gerektirdiği yönlendirmeyi mümkün kılacak şekilde düzenlemektir. Siz de hoş geldiniz okullarımıza. Nasılsınız, iyi misiniz? Biz de çok iyiyiz. Buyurun oturun bakalım. Biz sizleri çok özlemişiz ya. Dediler ki dört A sınıfı sizi bekliyor diye ben de vali olarak sizleri ziyarete geldim. Nasıl, memnunsunuz okuldan, özlediniz değil mi? Benim konuşmamı dinlediniz mi? Evet. Onları tutacağız değil mi? İnşallah, inşallah. Zeynep, Zeynep. Benim ilkokul öğretmenim ismi de Zeynep. Aferin. Bak bunlar sizin gazetelerde yarın belki resimlerinizi basarlar, bak haberlere çıkarsınız belki. Şöhret oluyorsunuz, şöhreti yakaladınız.